Merhabalar, operasyonlar üzerinden alış faturaları nasıl oluşturulur, kısaca anlatıyoruz. Satın alma faturası için tıklıyoruz. Satın alma faturası oluştur butonuna tıklıyoruz. Operasyonlarla ilgili bir fatura değilse buradan yapabilirsiniz, fakat operasyonlarla ilgili bir fatura ise yük ekranından nasıl oluşturacağınızı aktarıyoruz. Operasyonlar modülüne tıklıyoruz. Operasyonlar türlere göre ayrılmış, ilgili türü seçiyoruz, mesela karayolu taşıması olsun. İlgili pozisyona tıklıyoruz. Finansal bilgiler sayfasına ulaşmamız gerekiyor. Alış faturaları bu bölümde yer alıyor ve buradan işlemeniz gerekiyor. Pozisyon kaydı oluşturulurken, fatura kalemi burada oluşuyor, fakat fatura resmi olarak geldiğinde, artı butonu ile eklemeniz gerekiyor. E-fatura eklemek için, faturalandır butonuna tıklıyoruz. Bekleyen e-faturalardan seç modülü altında faturanın işleneceği firma yer alıyor, tıklıyoruz. Öncelikle fatura firmasının finansal verileri, vadesi, vergi numarası ve dairesi kayıtlı olması gerekir, aksi takdirde işleme devam edemeyiz, sistem hata verir. Fatura numara ve fatura tarihi kutucuklarını dolduruyoruz, firmanın kayıtlı vade tarihine göre, vade tarihi kutucuğu otomatik güncelleniyor. Döviz firmaya göre otomatik gelir, faturanın para birimine göre düzeltebilirsiniz, ayrıca kur girilen tarihe göre otomatik gelir, manuel düzeltebilirsiniz. Şube, fatura tipi, operasyon kutucukları otomatik gelir, notlar alanını boş bırakamazsınız, uyarı verir, mutlaka doldurmalısınız. Ardından, kaydet butonuna tıklıyoruz.